Bu iş bitmez. Haftaya konuşuruz. Bir dahaki hafta konuşuruz. Yani konu da bitmiyor.
İnşallah.
Ama yani Türkiye çok tuhaf bir açmaza girdi.
Tabii, tabii.
Yani bu davalarla. Bunu iktidar da çözecek gibi değil. Tek gücü işte o iktidarın bütün mekanizmalarını çalıştırıp baskı oluşturuyor. Muhalefetin Türkiye'yi seçime götürecek. Bak. Yani İmamoğlu'nu kurtaracak, onu bilmem ne yapacak falan değil. Seçime götürecek formülü bulması lazım. Ona göre bir strateji yapması lazım. Ve kitleyi böyle hayal gördürerek değil, ayakları yere basarak yürütmeli.
Evet.
Onu söylemek istiyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Haftaya salı yine Can abi, ben ve sevgili Utku Görkem Karadeniz beraber olacağız inşallah. Yine gündemi değerlendireceğiz. Sıcak olacaktır gündem çünkü her geçen gün daha da sıcaklaşıyor. Utku, aynen öyle.
Türkiye burası.
Utku, Perşembe günü biz yine canlı yayında olacağız birlikte. Yarın biliyorsunuz zaten sevgili Özgür Erdursun var bizim kanalımızda canlı yayında. O yüzden Can abinin kanalına abone olan arkadaşlarım bizim kanala da abone olmasını rica ediyorum. Zaten bizim kanalı takip eden arkadaşlarımızın çoğu Can abinin kanalını takip ediyorlar.
Aynen.
Onu da biliyorum. Etmeyenler varsa abone olsunlar mutlaka. Çok teşekkür ediyorum. Utkucuğum görüşürüz. Can abi görüşürüz hafta inşallah. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere. Bay bay.